Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir konseptle, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yepyeni bir konseptle başlıyoruz. Yepyeni bir video serisine başlıyoruz. Video serimizin adı ürün inceleme arkadaşlar. Bu seride elime geçen değişik ürünleri ya da normal ürünleri değerlendireceğiz ve 10 üzerinden size puanlayacağız. Bugünkü ürünümüz de şu an kendisi gelmeye çekiniyor. Biraz beklesin. Arkadaşlar size bir konu konuşmak istiyorum. Videolar seyrek geliyor. Bundan sizden çok özür diliyorum. Affınıza sığınıyorum. Videoların seyrek gelme sebebi okul arkadaşlar. Hani okulum olduğu için videoları seyrekleştiriyorum maalesef. Ama yakında tatillerde ya da gittiğim yerlerde daha güzel videolar çekeceğim. En son Koray abime kışkırtma videosu çekmiştim. Öyle gittiğim yerlerde videolar çekeceğim, merak etmeyin. Başka diyeceğim bir şey var mıydı? Kanala abone olun arkadaşlar. Kanala abone olun. Videolara like atın. Yorumlarınıza bakıyorum. Yorumlarınıza bakıp kalp atacağım yorum atanlara. O zaman şimdi geçelim. Kendisi gelmeye çekiniyor. Hadi gel, tamam gel gel. Bugün ilk inceleyeceğimiz ürün arkadaşlar bir tane hoparlör. Küçük bir hoparlör, gerçekten çok güzel. Ben bunu almıştım ama videosunu çekememiştim okuldan dolayı. Onu da şimdi zaman buldum. Bu arada arkadaşlar tatiliniz nasıl geçiyor? 15 tatili iyi değerlendiriyor musunuz? Yorumlara bekliyorum, yazın. Arkadaşlar bunun ismini çok araştırdım ben. BT Speaker diye bir şey galiba. Tam net bir sonuca ulaşamadım. Ama burada da item 6506 yazıyor. Item 6506 yazıyor. Galiba BT Speaker'in item 6506 modeli. Yani öyle düşünüyorum. Bluetooth ve kulaklık bağlantısı yazıyor. Şöyle Bluetooth ve kulaklık bağlantılı gösteriyor. Ama ben kulaklık bağlantısını görmedim. Sadece Bluetooth'u gördüm. Bluetooth'la bağlanıyor. Kullanabileceğiniz alanları göstermiş arkadaşlar. Şöyle cama koyup, yani cama altındaki yapışkan sayesinde cama takıp telefonunuzun arkasına takıp güzelce şarkı dinleyebiliyorsunuz. Da istediğiniz ne dinliyorsunuz. Şimdi hemen açalım kutumuzu. İlk başta tabii ki de kullanma kılavuzu. Olmazsa olmaz. Tabii ki okumayacağım yani. İşsiz değilim. Şunu okuyacak kadar işsiz değilim yani. Şöyle upuzunca bir kullanma kılavuzu. Bunu köşeye koyuyorum. Hoparlörü ayırıyorum. İçindeki diğer malzemelere bakalım. Ve bir tane şarj aleti çıkıyor. Şarj aletinden sonra da kutumuz boşalıyor. Şimdi şarj aletiye bakalım. Hemen şöyle açayım arkadaşlar.
Şöyle yeterli bir kablosu var. Bence yeterli kablosu. Normal başlığı takıp şarj ediyorsunuz prizden. Bu da güzel. Şimdi asıl olaya geçeceğim. Arkadaşlar bu arada bunun testini yapamayacağım. Yanımda başka bir cihaz yok. Ama belki diğer videoda kısa bir kesitle gösterebilirim size. Tabi isterseniz yorumlara yazın. Diğer videoda sesini ya da bas testini diğer videomuzda, diğer videomuz ne olursa o videoda küçük bir kesitle isterseniz gösterebilirim. Hoparlörümüz şöyle küçük bir şey elimde yuvarlanıyor bakın. Top gibi <laughs> yuvarlayabiliyorum. Altında yapışkanı var dediğimiz gibi. Yapışabiliyor her alana, her yüzeye. Hatta burada telefonumuz var. Test edelim. Görüyorsunuz. <laughs> Buna Instagram'a güzel... Oğlum şu. Buna Instagram'a güzel storyler atılır. <laughs> Ses ve bas testi, bas tuşları var. İkisi ayarlıyoruz. Biri ses ama diğeri bas galiba, öyle hatırlıyorum. Dışı beyaz. Sesler buradan geliyor. Hoparlör sesi. Hoparlör burası. Üstünde de açma kapatma tuşu var ve burada arama tuşu gösteriyor ama ben arama tuşunu denedim olmadı. Arama tuşunu denedim olmadı. Yani şu anda test edemeyeceğim, bunu biliyorum. O yüzden çok özür diliyorum sizden. Ama diğer videoda yorumlara yazın isterseniz küçük bir kesitle nasıl çalıştığını gösterebilirim, sesini falan. İsterseniz tabii ki. Burası şarj alet yeri. Şu kablodan şarj oluyor. Takayım hemen. Sonra başlıktan şarj ediyorsunuz zaten. Kutuyu da yere attık. Kutu da şurada dursun şöyle. Yani ürün böyle arkadaşlar. Ben ürünü 10 üzerinden şu anda değerlendirecek olursak şöyle kamerayı da şöyle yapayım. Arkadaşlar ürünü 10 üzerinden değerlendirecek olursak benim puanım ürünü 10 üzerinden 8 veriyorum arkadaşlar bu ürüne. 10 üzerinden 8 verdim. Bazı eksiklikleri var bence. Yani çünkü arama şeyinde mesela ben bulamadım yani ondan dolayı bilmiyorum. Ondan bir puan kırdım. Bir de yani pek kullanışlı mı değil mi? O yüzden bir sıkıntı duydum. O yüzden 10 üzerinden 8 verdim. Kutu içeriği güzel, şarj aleti var ama yanında yani daha güzel şeyler koyabilirlermiş. Şu an ne dedim ben de bilmiyorum. Ama daha güzel, hani daha şık olabilirmiş. Yani dışı beyaz olmak yerine birinci puanım nereden kırdım? Dediğim gibi az önce ne demiştim?
Az önce ben ne dedim ya? Bir puanı bir yerden kırmıştım. Kutu içeriğinden kırmadım, yok. Bir puanı bir yerden kırdım işte. İkinci puan da renginin beyaz olmasından kırdım. Yani biraz daha renkli olabilirdi. Kutu da çok sade yani bence. 2 puanı buradan kırdım. Ama genellikle güzel bir ürün. Ses kalitesi güzel. Siz bu ürüne 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? 10 üzerinden kaç puan verdiğinizi yorumlara yazın. <laughs> Yorumlara yazacağınız şeyler, eğer bu videonun ses ve bas testini diğer videoda küçük bir kısa şeyle göstermemi istiyorsanız abi gösterir misin ya da gösterir misin diye yazabilirsiniz. İkinci olarak da bu ürüne 10 üzerinden kaç verdiniz? Onu da yazmayı unutmayın. Evet, kutu içeriğimiz böyleydi arkadaşlar. Videomuz da birazcık kısa oldu ama bence güzel bir video oldu. İlerleyen zamanlarda daha iyi videolar çekeceğim, merak etmeyin arkadaşlar. Daha iyi ürün incelemeleri çekeceğim. Bu videomuz bu kadardı. Yoruldum. Bu videomuz bu kadardı. Şöyle hepsini size bir göstereyim. Yani görüyorsunuz. İşte kullanma kılavuzu, şarj aleti, kabı, şarj aletin kabı, bir de hoparlörümüz çıktı. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda arkadaşlar tahminim 121-122 aboneyiz. Bunu bir 200 abone yapalım arkadaşlar. 200 aboneden sonra 300-400 aboneye doğru gideceğiz inşallah. Kutu içeriğimiz böyleydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma şuradan bir dakika. Şuradan bir çekin. Gidin. Kanalıma şuradan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolara da gidebilirsiniz yanlardan. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.